Bir röntgen veya B T görüntüsünün kontrolü altında, ciltte küçük bir delik açılarak, ince bir iğnenin doğrudan sorunlu omurlar arası diske sokulduğunu hayal edin. Lazer enerjisi bu iğne aracılığıyla iletilir. Bu enerji, diskin nucleus pulposusu üzerinde nokta atışı bir etki yaratarak kısmen buharlaşmasına neden olur. Sonuç olarak, disk içi basınç azalır ve çıkıntı azalır, sıkışan sinir kökleri serbest kalır ve ağrı ortadan kalkar. Bu yöntemin avantajları etkileyicidir. Büyük kesiler yok, kanama ve enfeksiyon riski minimumdur. Genellikle işlem ayakta tedavi bazında gerçekleştirilir ve hasta aynı gün veya ertesi sabah evine dönebilir. Minimum müdahale nedeniyle iyileşme süresi geleneksel açık cerrahiden çok daha kısadır. İşlem, doktorun kuyumcunun hassasiyetiyle hareket etmesini sağlayan görsel kontrol altında gerçekleştirilir. Doktor Zorin'in çalışmasının bir diğer önemli özelliği de operasyonların spiral bilgisayarlı tomografi tarayıcısının kontrolü altında gerçekleştirilmesidir. Bu, müdahalenin güvenliğini ve etkinliğini önemli ölçüde artırır. B T navigasyonu, doktorun omurganın içindeki aletlerin pozisyonunu gerçek zamanlı olarak görmesini ve sinir yapılarına ve diğer önemli dokulara zarar gelmesini önlemesini sağlar. Doktorun çıkıntıların tedavisine kapsamlı bir şekilde yaklaştığını anlamak önemlidir. Cerrahi yöntemlerle sınırlı değildir. İlk konsültasyonda hastanın tıbbi geçmişini dikkatlice inceler. Muayene yapar, M R I ve diğer muayenelerin sonuçlarını analiz eder. Bu bilgilere dayanarak, aşağıdakileri içerebilen bireysel bir tedavi planı geliştirilir: konservatif tedavi, İlaç tedavisi, ağrı kesiciler, iltihap giderici ilaçlar, kas gevşeticiler, fizyoterapi, fizik tedavi, blokajlar. Bu yöntemler, çıkıntının ilk aşamalarında veya minimal invaziv müdahaleye hazırlık olarak etkili olabilir. Minimal invaziv cerrahi yöntemleri, lazer buharlaştırma, radyofrekans ablasyon, mikrodiskektomi, gerekirse, küçük bir kesi yoluyla fıtıklaşmış bir diskin çıkarılması. Rehabilitasyon, herhangi bir tedavi türünden sonra, omurga fonksiyonunu geri kazandırmayı, sırt kaslarını güçlendirmeyi ve nüksetmeleri önlemeyi amaçlayan uygun şekilde seçilmiş bir rehabilitasyon programı önemli bir rol oynar. Yaklaşım, bireyselleştirme ve omurlar arası disk çıkıntılarının tedavisinde en iyi sonuçları elde etmek için en modern ve en az travmatik yöntemleri kullanma arzusuyla ayırt edilir. İleri teknolojilerin kullanımı, doktoru Ukrayna'da bu alanda önde gelen uzmanlardan biri yapar.